Ve işte Volkan'ın herhalde... Ya belki çok ufak bir deprem oldu bu arada, biz hissetmedik.
Ya o tulumlu herif elinde alet edevatla gezip duruyordu. Dokunmuş olmasın alarm aletine.
Elinde alet edevatla içeri gitti en son ama.
Bu tulumlu herif alarm aletine dokunmuş olmasın?
Betül kim kız? Allah belasını versin. Yolcusu var mı? Sertaç belası var ya. Neler sardı başıma ya. Bir kabak kafalı Adem vardı.
Kabulü.
Ee, Saadettin Bey, bu derginin en çok çalışan elemanının üzerine gitmeniz... <laughs> Ne oldu be? Camlar kırılıyor ya!
Ya siz girmeden bir buçuk saniye önce o da çıktı. Karşılaşmadınız mı? Ben bir bakıp geleyim öyleyse.
Sadece eşyaları değiştirirler.
Ulan Sertaç senin ipiyle, ipiyle diyorum ya. Takıldım ona ya. Benden bir daha alalım. Tamam.
Terbiyesizliği ele almış böyle. Değil mi? Ha, saygısızlık be, terbiyesizlik aynı şey.
Boy yapmazlar da sadece eşyaları değiştirirler.
Ulan Sertaç senin ipiyle kuyağını inemde kuyağını ya. <laughs> Kuyağını ya.
Abi ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Sizin evi sanatçı evi olarak değil de e, baştan dekor edilecek insan evi olarak. <laughs> İnsan.
Normal insan evi.